Merhaba arkadaşlar, ben Eray. Bugün sizlerle birlikte modern ev yapımlarının birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir şeye başlıyoruz. Modern ev yapımları, evet. Şey değil aslında, beğenirseniz gelecek böyle videolar, haberiniz olsun. İsterseniz başlayalım. 2, 3, 4. Ne yapıyorsun diye soracaksınız. Ev ama çok güzel bir ev. Güzel bir ev. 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 Şimdi orası nasıl olmuş? 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Şimdi 2'nin altında alacağız. 2'nin altında alacağız. Evet, şimdi gördüğünüz şimdi arkadaşlar. Kapı alak biraz. Şimdi süsleme birazcık başlayalım aslında. Arkadaşlar orada kapı, buraya beyaz cam koyacağım. Dediğim gibi böyle bir bu videonun ikinci bölümünü istiyorsanız like istiyorum sizlerden. Kanal daha yeni olduğu için yani. Az like gelse yeni video çekeyim. Güzel olacağına eminim. Nasıl ev yapıyorum derseniz ben de bilmiyorum şu anda. Aklımda bir fikir geldi, hemen onu yapayım dedim. Bayağı beyaz oldu yani. Şimdi şöyle şöyle. Pardon. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi böyle videolar istiyorsanız beğeniyorsunuz. Kanala abone olun yani. Şimdi inşallah büyüyeceğiz inşallah. Ya kısa bir sürede büyümeyi diliyorum. Modern. Moda. Hani değişik tarzda evler. Böyle bakın şöyle bir şey olacak. Şey olacak böyle. Şimdi daha çok isterseniz tabii ki de. Baktım mesela istiyorsunuz siz. 20-30 kişi istiyor. 10 kişi ya da 15 kişi de ne kadar isterlerse. O kadar kişi istiyor dedim, o zaman bölüme devam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, aynen 7. Bu da şöyle düş. Böyle şeyler güzel olur. Şey olacak ha böyle mesela 50. bölümlere kadar gelirsek Allah'ın izniyle <coughs> şey olacak arkadaşlar, pardon.
Doğru eşyalar falan olacak. Bu 3-5 bölümde biter yani zaten. Ama tabii ben bunu şeye dönüştüğüm için bu şeyi devam eder. Turkuaz koyalım. Hopa. Aklından geçen. Galiba bir bölümde biteceğiz. Olmadı bir bölümde biteceğiz yani, gerek yok. İçleri falan daha büyük de yaparız. Hiç sıkıntı olmaz gençler. Olmadı bölüm çekmeyiz yani bunu. Ama çekeyim ben. Öyle oldu. Aynen bu şeye gelmez zaten. Ama ikinci bölüm falan isterseniz gelir tabii ki de. Oba şimdi <clears throat> geldik. Şuraya bir kapıya. Uçtuk lan. Şimdi what the... Biz Minecraft kanalı değiliz, onu da söyleyeyim. Başka çok oyunlar gelecek. Yani diyelim ki bir kişi diyor sen Minecraft kanalı Minecraft çekilen çok isterse arkadaşlar, ben Minecraft kanalı değilim. Başka oyunlar da gelecek. Onu da söyleyeyim de laf olmasın. Ne olsun şöyle. El full cama bölündü. Evet, orası öyle oldu. Şimdi şurada bir kapı tabii ki olacak. Şuraya kapı. Cama kapı olmuyor galiba. Evet, cama kapı. 1, 2, 3 kat. 1, 2, 3 kat.
Evet arkadaşlar, kaç dakika? 10 dakikada falan yaparız bunu. Belki videoyu da bilmiyorum. Şimdi tamam. Burası da üstüne. Bu silmem ben bunları. Tamam. Şimdi şu action'da durdurma programına bakacağım. Bugün de neyse bitti evimiz. Evet arkadaşlar, modern bir ev yaptık sizlerle birlikte. Böyle çok değişik bir şey, neyse. Daha çok böyle videolar istiyorsanız kanala abone olun ve ikinci bölümünü istiyorsanız beğenin arkadaşlar. Yeni kanal olduğum için sizden 10 like istiyorum. 10 like gelirse ikinci bölüm gelecek. Hoşçakalın. Abone olmayı.